Hoş geldin evladım, sefalar getirdin. Evet, herkes kendi işinin başına dönsün. Sami, Fethullah, siz ikiniz kalın yavrum. Size diyeceklerim var. Çok huzursuzum. 93 harbi bittiğinden beri halk yoksulluk içinde kıvranıyor. İnsanlar açlıktan perişan durumdalar. Günler var ki ağzıma bir lokma koymadım. Onlar açken ben nasıl yiyebilirim?
Efendim, elimizden geldiğince halka bir şeyler dağıtmaya çalışıyoruz. Ama başka bir emriniz varsa onu da yapalım.
Sen ne dersin Sami Efendi?
Efendim, uygun görürseniz şehirde bir fırın kuralım, fakir fukaraya bedava ekmek dağıtalım.
Kalbimi okudunuz. Çok iyi olur. Arada biz de gelir, sıcak ekmeğinizden bir tadarız. Hadi hiç vakit kaybetmeyelim. Hayırlı işlerde acele etmek gerek.
Allah razı olsun evladım, sağ olasın.
Sen de sağ ol anne.
Yavrum bana da 3 tane verir misin? Torunlarım aç bekliyor.
Buyur amca, al 4 tane. Torunlarını iyice doyur.
Allah razı olsun.
Sami Efendi, hamur bitmek üzere.
Hemen getiriyorum Fethullah Efendi.
Sami Efendi bırak ben getireyim. Sen çok yoruldun. Sabahtan beri tek başına hamur taşıyorsun.
Yok yok, gerek yok kardeşim, ben giderim, sen zahmet etme.
Allah Allah. Bu ne iştir çözemedim ya. Fırın çalışmaya başladığından beri Sami Efendi hamuru tek başına yapıyor, tek başına taşıyor. Kimseyi ambara sokmuyor. O kadar ısrar etmeme rağmen bir kez olsun yardım ettirmedi. Bir işler çeviriyor ama.
Bu durumu hemen Efendi Hazretlerine anlatmalıyız.
Efendim ben sadece kendisine yardım etmek istiyorum ama o izin vermiyor. Ambara kimseyi sokmuyor.
Aylardır bu hep böyle. Fırına ne kadar un gelir, ne kadarını kullanır kimse bilmiyor. Günahını almak istemeyiz ama aklımıza kötü şeyler geliyor efendim.
Ya, demek öyle. Diyorsunuz ki bizim Sami gizli işler çeviriyor. Ne yaptığını anlarız elbette. Madem öyle size vazife veriyorum, Sami'yi gizlice takip edin, hakikati öğrenin.
Şu halimize bak. Sami Efendi'nin ipliğini pazara çıkaracağız diye kediler gibi damlarda geziyoruz.
Ne yapalım? Ambarı gözetleyebileceğimiz tek yer bu baca pencere.
Şşt! Sessiz ol, geliyor.
Hah, İnşallah kandili yakar. Yoksa karanlıkta bir şey göremeyiz.
Yakar herhalde. Dolaplarını karanlıkta çevirecek hali yok ya. Heh, işte içeri giriyor. Kandili de yaktı.
Hah, bakalım neler yapacak. Güya hamur hazırlıyormuş. Hamur teknesi bomboş. İçeride un falan da yok.
Daha doğrusu içeride hiçbir şey yok. Duvardaki seccadeden başka.
O da ne? Seccadeyi aldı ve namaza durdu.
Allah Allah. Hamur hazırlıyorum demişti. Namaz kılmaya başladı.
İyi de sadece namaz kılmak için mi kilitliyor bu adam ambarın kapısını?
Bir dakika baksana. Az önce hamur teknesi boş değil miydi? Şimdi dibinde hamur var galiba.
Aman Allah'ım, Sami Efendi elini bile sürmeden teknede hamur çoğalmaya başladı.
Gördüklerimiz rüya mı Allah'ım? Tekne kendi kendine ağzına kadar hamur doldu. İşte Sami Efendi selam verdi. Hamuru leğenlere boşaltıyor. Yine namaza durdu. Tekne yine dolmaya başladı. Biz ne yaptık kardeşim? Nasıl bir günah işledik böyle? Affet bizi Sami Efendi. Koş, durma kuş. Seydamıza her şeyi anlatalım. Onun himmetine sığınalım. Koş çabuk. Affedin bizi hocam. Büyük günah işledik. Mübarek bir kardeşimize suizanda bulunduk. Anlattıklarımızla sizi de üzdük. Affedin.
Tövbe ettik efendim, yaptıklarımıza nadim olduk.
Sami Efendi bize iş bırakmamış, size yolu göstermiş demek. Biz affederiz ama ondan da helallik almalısınız. Şimdi bütün kardeşlerimize haber verin, herkes sabah namazından sonra sohbet odasında toplansın.
Sami Efendi ile Fethullah Efendi'ye de haber verelim mi efendim?
Gerek yok kardeşim. Onlar kendileri gelir.
Selamün aleyküm.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Gördün mü? Sami ve Fethullah Efendi'yi görünce Seyda Hazretleri'nin gözleri nasıl da parladı.
Oturun, ayakta kalmayın. Efendim, bir gün Allahu Teala Musa aleyhisselama şöyle buyurur. Ya Musa, kavminin arasında nemmam yani söz taşıyan kişiler var. Musa aleyhisselam, Ya Rabbi, onları bana bildir, hemen aramızdan çıkarayım der. Allahu Teala da buyurur ki, Ya Musa, ben sizi bundan men ederken kendim nemmamlık mı yapayım? Ya kardeşim, insanlar arasında söz taşımak çok kötüdür. Her zaman talebelerimize söz taşımanın, gıybetin, suizanın, iftiranın ne kadar kötü olduğunu, ne kadar bulaşıcı bir hastalık olduğunu anlatmaya çalışıyoruz. Gıybete gelince, bir Müslüman kardeşinin arkasından yapmış olduğu bir işi, onu kötülemek niyetiyle başkalarına anlatmaktır. Bunun günahıysa ölü kardeşinin etini yemek kadar ağırdır. Hadis-i şerifte buyuruldu ki, suizan etmeyiniz. Suizan yanlış karar vermeye sebep olur. İnsanların gizli şeylerini araştırmayınız, kusurlarını görmeyiniz, münakaşa etmeyiniz, haset etmeyiniz, birbirinize düşmanlık etmeyiniz, birbirinizi çekiştirmeyiniz. Kardeş gibi sevişiniz. Müslüman, Müslümanın kardeşidir. Ona zulmetmez, yardım eder, onu kendinden aşağı görmez.
Bu ikazlar hep bize. Çok büyük hata ettik, çok.
Ya Sami, gel yanıma.
Buyurun efendim.
Ne kadar zaman oldu sen bize geleli?
Tam bir yıl oldu efendim.
Demek bir yıl oldu. Zaman ne de çabuk geçiyor. Ama sen bir yılda bizim sana verebileceklerimizin tamamını alıverdin. Buraya geldiğinde ağzı açık bir testi gibiydin. Bize ise sadece doldurması kaldı.
Kısacası Sami, bir yılda bir oldun, pir oldun. Sami idin, Piri Sami oldun. Bizim sana verebileceğimiz bir şey kalmadı kardeşim. Var git Erzincan'a, başka Samiler yetiştir.
Bağışlayın efendim. Sizden ayrılmak istemiyorum. Müsaade buyurursanız ölünceye kadar kapınızda hizmet etmek istiyorum.
Kardeşim, Erzincan'ın sana ihtiyacı var. Erzincan'ın geleceğini iyi görmüyoruz. Git oralarda huzur ve kardeşliğin tohumlarını ek. Yeni vazifeniz hayırlı olsun. İnşallah muvaffak olursunuz.